Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
اللهم آمين. آمين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم احفظ أهل تركيا يا رب العالمين. اللهم انصر أهل تركيا يا رب العالمين. اللهم انصرهم من القوم الكافرين يا رب العالمين. اللهم انصرهم من القوم الحاسدين يا رب العالمين. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم نستجيب دعانا يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.
Amin, amin, amin. Gayret Derneği olarak askerimizin ve polisimizin muzaffer olması için ve Allah rızası için bu kurbanı Afrika'da kesmekteyiz. Rabbim vatanımızı, milletimizi muzaffer eylesin inşallah. Amin, amin, amin. I give you vekalet.
Ayakta vekalet.
Allah kabul eylesin. Rabbim askerimizi muzaffer eylesin inşallah. Amin.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın.